Abartıyorsun ha.
Ben abartmıyor Çağatay, sen abartıyor.
Niye abartıyorum ya?
Sen sürekli yiyor homili gırtlak.
Ne? Homili gırtlak mı?
Evet, homili gırtlak.
Sen öğrene öğrene homili gırtlak demeyi mi öğrendin?
Evet, bir şey daha öğrendi ben.
Neymiş o?
Boşanda semerniye Çağatay.
Aa, bana bak. Söyleme öyle ya. Vallahi alınırım ya.
Aşkım, ben senin iyilik için söylüyor. Ben sana Belçika'da kilo verdirdi ama senin anne sana kilo aldıracak.
Canım benim, ben almam kilo.
Alıyorsun Çağatay.
Almam.
En az 90 oldu sen.
Kaç?
90.
İyi, ufak ufak hatta civcivler yesin 90.
Bence de artık civcivler yesin, sen yeme Çağatay.
<laughs> Türkçe çok iyi maşallah bu kadar ama sinir oldum şimdi güzel söyleyince sen ha.
Çok iyi ben.
Maşallah.
Dost acı söyler Çağatay. Çok iyi ben değil mi?
Çok çok maşallah, hakikaten maşallah. Şey dil bir karış, dil çok iyi ama gözler bozuk.
Aşkım, ben senin iyilik için diyor. Ben sana o kadar kilo verdirdi. Sen şimdi hiç dikkat etmiyor. Kilo alacaksın.
Ya almam.
Alıyorsun.
Almıyorum. Var mısın iddiaya?
Alıyorsun. Varım.
Tamam nesine?
Bir hafta boyunca ben kazanmak, sen benim dedikler yapmak.
Tamam ne istersen yapacağım ama ben kazanırsam da sen yapacaksın bir hafta boyunca ben ne dersem, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam, var mısın? Bir girdik iddiaya.
Tamam.
Al tartıyı gel.
Yok, sen al tahtı, biraz hareket yapmış olursun.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz Ameli Hanım. Kim kazanacak göreceğiz.
Ben kazanacak. Ben kazanacak.
Dil bir karış. Ben göreceksin şimdi. Nerede bu tartı? Ameli akşam yemeği için erken değil mi ya?
Yok, artık akşam 6'da yemek var, sonra sabah kadar bir şey yemek yok. Ver tabak.
Al tabak.
Hı.
Al.
Teşekkürler. Tamam. Hı.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Aa, acıktınız mı size? Söylesenize bir şeyler hazırlayayım ben hemen.
Teşekkürler. Rukiye Mamo yaptı ben.
Ha, ben de perhizlik tavuk yaptıydım.
Anne hiç zahmet etme. Ameli de yapmış tavuk. Yapmamış daha doğrusu. Tavuğu ıslatmış getirmiş.
Onu siz yiyin. Rukiye Mamo, o çok tuzlu olmuş. Bizim rejim bozar.
Yapmayın canım benim. Ay yağlı tuzlu yani acıcık tuzdan hiçbir şey bak tuzsuz yerseniz Allah muhafaza o tansiyonunuz oynar.
Çok sağlıklı böyle, bir şey olmaz. Güven bana.
Abi yemeğe davet etti. Bu yemeğe giderken de tok giden bir sizi gördüm.
Tok gitmeyeceğim zaten anne, merak etme. Gayet de aç gideceğim yani.
Ama bir şey yemeyecek biz. En son bu saatte yemek var, tamam?
Tabii.
Bu saatte mi? Artık yani ne yemek kaldı, ne saat mefhumu kaldı, yemek saati mefhumu. Yani Çağatay. Yani.
Anne ben mağdurum burada. Niye lafı ben yiyorum anlamadım ki. Karabiber ekebiliyor muyum? Bari...
Yok.
Allah'tan karabiber şişmanlatmıyor. Ne yapıyorsun Rukiye Sultan?
Canım.
Canım.
Ama işte yengen çağırdı ya yemeğe. Öyle elim boş gitmeyeyim dedim, muhallebi yapıyorum çocuklarıma.
Ya ne uğraşıyorsun Allah aşkına? Gider Sami abiden alırdık bir şeyler ya.
Her şey öyle hazır olmaz. Ayrıca benim muhallebimi çok seviyorlar.
Çok evet. Allah'ım senin muhallebin. Üf anne ya. Of. Muhallebi filan falan.
Ne oldu be?
Üf, ya bu midem kazınıyor. Benim bu tavuk tutmadı beni ya.
Ah kıyamam sana ben. Tutar mı? Tutmaz. Şu kadarcık şey tutmaz. Sen aç kalmaya bu kadar alışık değilsin. Kurban olurum. Ay.
Ya bu periz işi bir şey ittiremedim yani. Keşke söz vermeseydim Ameli'ye ya.
Ay Çağatay. Şunu karıştırsana. Gel gel. Şunu karıştır devam et. Bana bak. Bana bak. Şunu ayırdıydım.
Ne o?
Küçük böyle bak. Azıcık azıcık. Hadi anneciğim.
Ne o? Börek? Anne ve aa.
Bak ağzına at. Hayır neden? Bak neden diyorum. Allah muhafaza düşer kalırsın, bayılırsın.
Ne verme, verme, verme.
Bayılırsın, bayılırsın.
Anne verme.
Daha mı iyi, daha... Bir bak kokla.
Anne ya verme.
Çok güzel. Hadi, hadi kuzum benim, hadi. Oh, oh.
Çağatay ne yapıyorsun sen?
Ha kaynat dibi tutmasın ha onun. Bak bakayım. Ha şey karıştırıyor. Şey karıştırıyor.
Ne yedin sen Çağatay?
Bir şey yemedi.
Kim?
Ne yedin sen?
Yemedi, yemedi. Yemedim. Şey koyduk be.
Kimiydi ya?
<laughs> Düşündü. Şey şurasında böyle bir aft gibi böyle sarı bir şey olmuş. Karbonatlı pamuk hemencik şey yaptım oraya sürdüm.
Çok çok iyi geldi ama. Çok iyi geldi.
Ha ama değil mi? Bak geçti.
Of çok iyi geldi.
Ha.
Çok iyi geldi.
İlaç niye vermedin sen?
İlaçlık bir şey değil o karbonat Ege ama onu çalkalaman lazım. Sen bir git çalkala hemen bir git.
Çalkalı izle.
Ha, çalkala hemen geçsin. Ha. Ama küçük bir şey böyle hemen sürdük geçecek o.
Sen ne istedin canım benim?
Ben ara öğün yapacak.
Ara öğün ne o ya?
Atıştırmalık gibi.
Ha öyle. Ne yapayım ben sana? Börek koyayım mı acık tabağa?
Yok, hazır her şey. Teşekkürler.
Tamam. Bu kadarcık şey oldu. Onu ayrı kaseye koyayım böyle. Ha, ya da bak taze kırsın Çağatay. Var böyle. Ha ister misin böyle kırsın çok çok?
Yok, bu yeter. Teşekkürler.
Yeter mi öyle? Yeter. Peki. 3 tane mi öyle? 3 tane.
Evet. Teşekkürler Rukiye Mama.
Tamam. Hadi bakalım. 3 tane ceviz ayol ben. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Yengem de döktürmüş ha ama. Ne yedik be?
Sen diyet bozdu Çağatay. Tabak tabak götürdü.
Ay. Canım benim. Şimdi yengem, koskocaman yengem o kadar hazırlık yapmış. Ben hayır mı diyeceğim onu yani? Aşk olsun olur mu öyle şey?
Sen bozuyor diyet. Beni kandırıyor. Ben güvenmiyor artık sana.
Ha, orada yiyemediniz. Güzel güzel burada yiyin serin serin. Hadi bakalım.
Allah!
Bu saatte tatlı mı?
He, bu saatte tatlı tabii. Serin serin. <laughs>
Ya zaten bugün diyeti bozduk ya. Bozduk diyeti bugün tam bozulsun.
Ben artık hiçbir şey söylemiyor. İyi geceler.
Yahu bana bak. Erken de aç. Amerika...
İyi oldu. Rahat rahat yersin sen de.
Hatta onunkinde.
<laughs> Aferin bana. Ay canım benim.
Oo.
Oh. Oh.
Ay anne.
Orada yiyemedik ya aklımızda kalırdı.
Çok güzel.
Hii, aklımızda kalacağını karnımızda kalsın değil mi?
Tabii canım.
Ay! Anasını kuzusu. <laughs> Ne yemek yapayım akşam?
Nohut pilav.
Aha.
Üf. Nasıl canım çekti var ya.
Vallahi mı?
Üf.
Aa, yaparım.
Nohut pilav çok iyi olur.
Oh, yaparım. <laughs>
Çağatay. Tartıl.
Abi saçmalama ya. Dün bir bugün iki haftaya tartılırız ki hafta hafta ölçeriz yani.
Dünden bugüne kilo aldı sen. Tartıl.
Ne?
Evet.
Abartma.
Çık, kendin gör.
Anneciğim affedersin.
Tamam canım, tamam.
Al bak.
Ha.
Aa. Çık bakayım Çağatay.
Çık. Ha. Bak.
Ana.
Ama aa.
Bir kilo almışım.
Ama nasıl o ya? Bir günden bir güne insan bir kilo alır mı be çocuğum? Yuh!
Alını sen hep yediriyor Çağatay.
Ha ben yediriyor Çağatay.
Evet.
Ya bana kaldı suç ya hanımefendi. Ben bu çocuğu Belçika'ya böyle dal gibi filinta gibi gönderdim, kusura bakma ama.
Ben de Belçika'dan dal gibi getirdi.
Dal gibi getirdin de ne ara, nerede şişti bu çocuk yani?
Göbek bak.
Ha, onun göbeği hep bir tatlı göbeği vardı da yani o kiloyu belli ki orada ne yediyse artık bir şeylerle. Aa be çocuğum bir günde sen de ne yedin be Çağatay?
Şimdi yarım kilo mu? Yok yine bir kilo.
Yine bir kilo be çocuğum be. Oho!
Bir şey yemedik ki.